Herkese merhabalar. Hava sıcaklıklarının son dönemde fazla artışı ile hepimizin vücudundaki sıvı ve mineral kayıpları da artmaktadır. Ve bu durumda ise aslında devreye bol su tüketimi giriyor. Vücut iç ısımızdaki artış ve terleme ile kaybettiğimiz sıvı, mineral kaybı, dehidrasyon durumu oluşan baş ağrısı, halsizlik ve tansiyon dengesizliği gibi bazı sağlık problemleri de aşırı sıcaklığın artmasıyla oluşabiliyor. Günlük su tüketimi normal zamanda ve normal insanlarda 2,5-3 litre iken sıcaklığın artmasıyla terleme ile kaybettiğimiz sıvı miktarında bunu biz 3,5-5 litreye kadar çıkarabiliyoruz. Tabii bu kişiye özgü olarak değişebiliyor. Bunun yanı sıra kişilerde mineral kaybı da oluşabilmekte. Bunu yaz meyveleri ve yaz sebzeleriyle karşılayabilirsiniz. Bunlar kavun, karpuz, salatalık gibi meyve ve sebzeler olabilir. Genel sağlık durumu için ise özellikle yaz aylarında bol sıvı tüketimine dikkat etmeliyiz.